Diye Mehmetlerin benimle görüşmesini istemiyor. Mehmetlere bir ton saydırıyor. Susuyorum. Yine susuyorum, oturuyorum evimde. Yayın açmadım dün. Dedim ki ben çünkü gördüm ya Mehmetlere işte benimle görüşmesini istemedim. Ben dedim şu an yayın açarsam sinirlenirim. Sinirle dedim ağzımdan kelimeler çıkar, istemiyorum bu şekilde olmasını. Yine bir şey yok. E, tekrar ben oturuyorum koltukta. Bir bakıyorum Cansucuğa giriyorum. Bir yayın kaydı. İşte şu şipten prim kasmaya çalışıyor. Böyle şöyle bilmem ne. Tekrar bana sallanıldığını görüyorum. Ve artık ben de buradan cevap vermek zorunda kalıyorum. Tekrar söylüyorum. Bunların devamının olmaması için herhangi bir benimle problemi olan insan, bunu yapan insanlar da çok iyi biliyor. Beni arayıp da bir telefonla gece saat kaç olursa olsun gel yüzleşeceğiz dediklerinde saniyesinde gittiğimi biliyorlar. Çünkü benim alnım ak. Benim korkum yok. Ben yukarıda, ben Allah'tan başka kimseden korkum yok. Yemin ederim yok. Ve dediğim gibi linçten hiç korkum yok. Evet, eskiden ben lince çok moralim bozuluyordu. Video atasım gelmiyordu, ara veriyordum, bilmem ne yapıyordum işte linç o bu falan diye. Ama artık umurumda değil. Çünkü dediğim gibi ben bir telefondan sabaha kadar kardeşim dediğim insanın nasıl tadı güzel miydi? Çok affedersiniz, çok özür dileyerek söylüyorum. Geceliğin kaç para diye mesajlar aldım. Başka merak ettiğiniz bir şey var mı? Teşekkür ederim ay- ayıcık için. Arkadaşlar şunu yaptım, bunu yaptın, onu yaptın demeyin. O benim kardeşimdi ve bana mesela bu iyi gelecek dediyse ben onu yaptım. Onun istediğini yaptım. Bir gün beni aradı İzmir'deyken. Dedi ki ben bir ara bir e, yayın açacaktım. Beni işte aradı, susturdu, boş ver yapma falan dedi. Ben de tamam dedim. İzmir olayını anlatıyorum, evet. Aradı beni, dedi ki şey dedi. E, keşke dedi seni susturmasaydım dedi.
Arada yayında de. Bir dakika arkadaşlar.
Alo, e, Eda yayında şu an. Arama kesilmesin. Evet. Tamam, şu an önemli bir yayın. Hı hı. Söyleyeceğim. Ama şu an benim de sesim gidiyor yayındayım.
Ver bana. Efendim. Efendim. Ha tamam, yayındayım şu anda. Tamam, hadi görüşürüz. Keşke seni susturmasaydım. Benim psikolojim çok bozuldu Eda. Ee, sen gerçekten benim gerçek dostummuşsun. Sana böyle yaptığım için özür dilerim. Benim psikolojimi bunlar bu bu bozdu. Keşke seni susturmasaydım. Ben dedim ki eğer bu sana iyi gelecekse ben tekrar konuşabilirim. Konuşacağım da şey olacağını da biliyordum. Mesela benim konuşmamı isteyecekti. Ben yayında konuşacaktım. Ondan sonra ben mesela linçlenecektim. Cellat kalkıp yayında Eda haklı demeyecekti. Çünkü bunu zamanında defalarca yaptı başkalarına. Yayın açtırdı, konuşturttu ama savunmadı. Kimse senin hakkında konuşmasın istiyorsun ama sen herkese sallıyorsun. Eğer sen kimseye sallamazsan kimse de senin hakkında konuşmaz. Dediğim hiçbir şeyde bir tane yalan yok. Eğer delikanlılarsa da o kadar bu olayları bilen, şahit olan insanlar da bunları yalanlamazlar. Daha fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Normal yayınıma dönmek istiyorum. Yayınımız on K'ya çıkmış. Normal izleyicimiz on K değil bizim. üç K, dört K. E, kaos için gelenler yayından çıkabilirsiniz. Biz normal yayınımıza devam edeceğiz. Ceren'i karıştırmalık bir durum yok. Bir olay anlattım sadece. Ee, hiçbir şekilde şu an Ceren'le ilgili bir şey sormayın yani. Olay o değil. Olay şu an benim cellatla aramdaki mevzu.
Neredesin çiçeğim?
Neredesin? Bana gel yazmışsın, özledim yazmışsın. Kanka ben de cevap verdim, cevap vermedim. Sen yazdıktan hemen sonra ben de yazdım, cevap vermedim.
Ben yoluma bakarım zaten arkadaşlar. Ben buraya cellatın kitlesiyle gelmedim.
Tamam neyse birazdan çıkacağım zaten buradan. Belki numara varsa şey yaparım, tamam.
Ben cellatın desteğiyle gelmedim.
Hadi
Ben cellatı bir günden bir güne işte benimle yayın aç, benimle şey yap, şöyle yap, böyle yap. Ben cellata bunu da söyledim. Yani ben hiçbir zaman senin primin veya senin kitlen için yanında olmadım. Ben senin kitlenden defalarca linç yedim. Defalarca linç yedim ve tekrar yerim. Gerçekten umurumda olmaz. En azından bu akşam biraz da olsa sizin yalan konuştuğunuz şeyleri ben gerçekleriyle konuştuğum için şuram rahat uyuyacağım. Yorumlara bakmam olur biter. Bu kadar basit. Zaten ben e, kendi fan hesaplarımı takibe aldığım için hemen hemen bayağı bir fan hesabımı takibe aldım. Ondan dolayı bir videomun yorumuna girdiğim zaman arkadaşlar oldukları için hep onlar çıkıyorlar. O yüzden alttaki kötü yorumları görmüyorum. Ben onunla her küstüğümde şunu da söyledim. Yine sana bir şey olsa ilk ben koşarım dedim. Çünkü o gün ben o çöp şişle eve gittiğimiz mevzuyu anlattığım gün de ben cellatla küstüm ama ben koşarak gittim buradan kapısına. Bu kadar. Alper teşekkür ederim. Bence cellatı ara konuşun. Altı kere küstüysek altısında da ben aradım. Altısında da ben ayaklarına kadar gittim konuşmak için. Bu sefer bunu ama onlar her seferinde yayından konuşmayı tercih etti. Bu sefer ben yapmayacağım bunu. Benimle konuşmak isteyen varsa. Ha şu an yine arasınlar beni, yine giderim. Aptalım çünkü. Gerçekten. Hadi bakalım.
Kanka ben
Bırakın bunları, yayınımıza dönelim. Ha?
gel tamam senden çıkacağım birazdan.
Tamam tamam al. İstediğini giyebilirsin. Tarabya'da villası. Kilo verme süreci nasıl gidiyor Edoş? İyi gidiyor. Böyle gidiyor. Kilo verme sürecim. Bu şekilde. Böyle gidiyor. <laughs> Bir şarkı aç, halay çekelim, kendimize gelelim.
Amanın. Amanın, amanın. Biz yanındayız.